Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Şehoğlu. Derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde işlem parametresinden sil görevini göndereceğiz. Bir önceki dersimizde bunu oluşturmuştuk hatırlarsanız. Bakınız, işlem eşittir sil ise diye ve e, kodları çalıştıracağız. Silme işlemi aynı şu sorgu gibi oluyor. Hemen şunu bir kopyala yapıştır yapalım orada görmek için olayımızı. Makale kat sil olacak burası. Sil ve delete delete olacak arkadaşlar. Delete from makale kat T R dedik. Ee, burada where parametresi olacak. Where ee, I D'si eşittir. Şurayı da açalım. Düzgün görmek için. Ee, biz bir I D göndermiştik hatırlarsanız. Bakın get I D burada. Eşittir get I D. Neye göre? Gelen I D'ye göre silecek. Tabii bu silme işlemi öyle kafasına göre olamaz. Bunun için bir takım aşamalardan geçmesi lazım bunun. Ne gibi aşamalar? Öncelikle bu gönderdiğimiz I D'ye bağlı diyelim. Başka kayıtlar var mı? Ona bakmak lazım. Çünkü bu I D'yi silersek direkt o kayıtlar boşa düşmüş olacak. Dolayısıyla sistemimizde bir tutarsızlık, bir aksaklık meydana gelecek. Onu önlemek için varsa önce o kayıtları bir ya yer değiştireceğiz ya da o kayıtları bir sileceğiz, yok edeceğiz. Ondan sonra gelip burada kategoriyi silebileceğiz. Bunun için ilk etapta bir I D parametresi göndermiş mi bu adam? Ona bakmak lazım. Daha doğrusu şurada and diyelim. Sil ile birlikte bu I D eşittir boşa şeklinde olacak. Sonra sorgularımızı yapacağız. Şu sorgunun aynısını alabiliriz mesela. Bunu sorgunun ismi bağlı kat soru olsun. Baglı böyle Türkçe karakter kullanmayalım. Makale kat e, order by değil where diyeceğim yine. Aynen şu kısmı alacağım ve yapıştıracağım. Şöyle düzeltelim. Bir tane sorgumuz bu. Hatta bunu direkt say olarak yapabiliriz. Çünkü aslında burada bizim amacımız orada kayıt var mı yok mu onu öğrenmek.
say diyelim. Hatta buradan da direkt I D, pardon, parent I D. Burası da aynen parent I D olacak dedik. Devam edelim. Kopyala yapıştır şeklinde. Bağlı content diyelim buna da. Say diyelim. Burada artık burası kat I D şeklinde bir sorgu yapacağız. Burası da makaleler olacak. Ee, başka neyimiz var? Tabii önemli bir sorgu da şu arkadaşlar. Böyle bir kayıt var mı? Bayağı bir sorgu yapıyoruz farkındaysanız. Kayıt say olsun bu da. Burada yine I D olacak. Parent I D değil, I D olacak burası. Böyle bir I D var mı? Ona göre işlemimizi yapacağız. Hemen devam edelim. If önce kayıt say. Kayıt say eşittir eşitse diye yapıyorum ben sıfıra. Yani bir kayıt yok ise burası çalışacak. Devam ediyorum hızlı bir şekilde. Else kısmına geçiyorum. Artık kayıt var demektir ve artık burada işlemlerimiz dönecek. Şöyle olsun. Ee, bir hata verelim burada. Aynen şuradaki gibi. Neredeydi şu? Ee, üzgünüm böyle bir kayıt yok şeklinde bir hata. Böyle bir kayıt yok diye bir hata vereceğiz. Şu postu bir kapatayım. Heh. Böyle bir kayıt yok dedik. <clears throat> Devam ediyoruz. Bağlı katsay. Ee, aslında burada şöyle yapabilirim. İki, iki sorguyu birden yapmam. Hayır, iç içe yapalım. Bu şuna üçüncü iki sorguyu birden çalıştırmasın. If diyorum. Bağlı kat say eşittir eşitse neye diyeceğiz? Bağlı katsay pardon. Büyükse <clears throat> birden şeklinde mi yapsak ki? Pardon, sıfırdan.
Ya da hıh, tek sorgudan yapalım, evet. Ya da ya da dolar bağlı şu altta olduğu için görüyorsunuz. Content size büyükse sıfır. Yani ikisinden birinde bir kayıt varsa buraya çalıştıracağım ve şurada bir hata raporu göstereceğim. Daha sonra ne yapabiliriz? Ve else kısmı artık en son, yani silme işlemini yapabileceğim alan. Burası çalışacak. Tabi burada da yine öyle basit değil o iş. Hemen bir if sorgusundan bir bakalım, true false döndürecek çünkü bize bu işlem. Başarılıysa bir mesaj, başarısızsa hata mesajı verdireceğiz. Hata kayıt silinemedi şeklinde bir burayı yapacağız. Böyle bir kayıt yok değil. Bu kayıta bağlı içerikler mevcut. B diyelim. Önce bağlı kayıt, bağlı içerik, şöyle yapalım, içerik yeri silin ya da düzenleyin şeklinde bir uyarı verdik. Kayıt silme işlemi başarılıysa zaten e, benim standart başarılı işlemimi alıyorum ve silme başarılı diyorum. Bakalım. Bir şöyle bir okuyalım kodumuzu. İşlem parametresini ve I D'yi gönderdik. Sil değeriyle gönderdik işlem parametresini ve I D'yi dolu olarak gönderdik. Daha sonra bir kayıt e, var mı diye bir kontrol ettik. Baktık ki kayıt yok, bir hata verdik ekrana.
Devam ettik. Baktık kayıt var işleminde devam ediyoruz ve hemen iki tane sorgu çalıştırdık. Bir tane sorgu bu e, göndermiş olduğumuz kategorinin alt kategorisi var mı şeklindeydi. Onu gönderdik. Bir tane de bu kategoriye bağlı içerik var mı diye gönderdik. Şurası cat I D olacak. Buradaki hatamızı giderelim. Cat I D. Heh. Şöyle onu görmüş olduk. Bunlardan herhangi birinde bir kayıt var ise direkt hata raporumuzu, hata kodumuzu çalıştırdık. E, yöneticiyi ne yapması gerektiği konusunda bilgilendirdik. Daha sonra baktık ki burada kayıt yok gerçekten. Devam ediyoruz işlemimize ondan sonra. Ne oldu burada? Makale kat sil fonksiyonunu çalıştırdık. E, sorgumuzu gönderdik. Sorgumuzdan true değeri, yani olumlu değeri döndüyse silme başarılı dedik. Sorgumuzdan hata değeri döndüyse direkt zaten kayıt silinemedi diye uyarımızı verdik. E, kodumuzda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor gibi duruyor şu an için. Hemen e, tabii canlı bir testini yapmak gerekiyor. Geldik ve önce bir hatalı silme işlemini görmek için şuna bakalım. Çünkü buna bir tane kayıt var, bağlı kayıt. Sili gönderdik. Silmek istediğinizden emin misiniz dedi. Evet dedik ve dedi ki hata bu kayda bağlı içerikler mevcut. Önce bağlı içerikleri silin ya da düzenleyin. Güzel. Fonksiyonum artık çalışmıyor farkındaysanız. E, işlemim gitti şu an. Makale, bakın burayı öldürdü nedense. Devam ediyorum. E, nerede? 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 Evet, şuradan şu bölümü çalıştırdı şu anda. Kayıt yoku değil bakın. Neredeydi? Şu bölümü çalıştırdı. Bir de kayıt yoku çalıştıralım ve görelim bakalım. I D beş olan yok bizde. Gönderdik. Hata böyle bir kayıt yok diye uyarı verdi. Buradaki hatamız hala devam ediyor. Yine gidiyoruz. Ee, nereye gidiyoruz? Şöyle. Neredeydi? Şurayı gördük. Böyle bir kayıt yok. Şimdi arkadaşlar silme işlemini geçeceğiz. Onun için burada boş bir kayıt olması lazım. İçeriği daha doğrusu alt kategorisi ve içeriği boş olması lazım. Yani bağlı içerikler boş olması olmaması gerekiyordu. Gönderiyorum. Silmek istediğiniz emin misiniz? Evet. Ve silme başarılı. Nerede? Silindi. Evet. Hemen şuradaki hatamı da gidermek istiyorum. Neydi buradaki hatam? Bakın. Düzenle veya güncelle ise burası çıkacaktı. Onun haricinde else geç işlem boşa eşitse ya da yani bu işte önemli. Ya da işlem sile eşitse bu kısmı gösterecek. Şöyle bakalım. Kayıt bir daha silmeyeceğim. Evet. Görüldüğü üzere herhangi bir sıkıntımız yok. İptal et dediğimde başa döndüm zaten. Burada komple. Şuraya da bir iptal et koyulabilir. Bunu geçen derste söylemiştik. Yaparız ileride. Zaten daha e, burada e, sistemimizi geliştireceğiz. Ajax işlemlerini falan katacağız buralara. Başka burada arkadaşlar şu an için e, herhangi bir var mı eksiğimiz diye düşünüyorum. Zannedersem yok. E, bu dersle birlikte makale kategori yönetimini bitirmiş olduk arkadaşlar. Şöyle kapatalım şurayı. Böyle kapatalım. Heh. Bundan sonra artık makale ekleme işlemi var. Ee, daha basit gelecek size. Çünkü artık ekleme, güncelleme ve silme işlemlerini gördünüz. Bir tek o derste ek olarak resim ekleme fonksiyonunu yapacağız. Ee, burada ben e, Velop nokta net'in e, bir resim upload sınıfı var. Onu mu kullansam yoksa kendimiz mi yazsak diye, yani upload sınıfı değil de basit bir upload işlemi yazsak mı diye düşünüyorum. İlk etapta basit bir upload işlemi yazarız. Daha sonra e, geçeriz. Notlarımızı alırız yapılacaklar diye. Onu entegre ederiz daha sonraki geliştirme aşamamızda projemizi. Önce bir projemizi bir hayata geç, hayata geçirelim, sunalım, yayına atalım. Ondan sonra artık üzerinden geliştirmeleri yaparız. Burada bizim nerede bir hatamız var onu merak ediyorum ben. Aslında bir hatamız yok. Yani gayet normal her şey. Düzgün çıkmaması ile ilgili düşünüyordum. Evet, her şey normal. Bu dersimizden bu kadar arkadaşlar. Makale kategori ekleme, güncelleme, silme ve listeleme işlemlerini bitirdik. Bir sonraki dersimizde makale yönetimi ile devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.